Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam'la alakalı bir haber dolaşıyor ortalıkta. Ee, bu da e, Muhammed Efendi Hazretlerinden sonra rabıtanın Mehdi Aleyhisselam'a yapılması gerektiğiyle alakalı bir haberler var. Bunun doğruluğu veyahut da yanlışlığı pek fazla bir şey ifade etmez. Bazı kişiler işte hesap yapıldığını söylüyor. yüz elli sene o, o, bildirildiğini söylüyor. üç yüz sene azami olduğunu söylüyor. Allahu alem, bunun e, emrini verecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. E, lakin bize Allah Celle Celaluhu akıl fikir vermiştir. E, şimdiki söyleyeceklerim bir e, yani Allah katında manevi görevi olan bir zat kişi için geçerli değildir. Çünkü e, bu insanlar e, her şeyi konuşamazlar. İstediklerini konuşamazlar. E, o yüzden değerli kardeşlerim, e, yani bizim kendi e, aklımızla, fikrimizle, e, gözlerimizle bu durumun, gidişatın, efendime söyleyeyim, ay- ayet ve hadislerle, bildirilerle bunları e, çözebiliriz, görebiliriz. Nitekim e, zuhurat yaklaştığı zaman e, çok haberler var, bildiriler var. E, o yüzden değerli kardeşlerim, bu olaylara pek takılmamak lazımdır. E, bizim yapacağımız Allah Celle Celaluhu'na güzel kulluk yapmaktır. Kulluğa layık olmaktır inşallah. Habibullah hürmetine e, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleriyle güzel bir şekilde kulluk etme, etmektir inşallah. E, değerli kardeşlerim, şimdi e, yani bazen bu e, mülkle alakalı konuşmalar da yapmıştım. E, hatta hesabı olmayan E, pahalılıklar, e, hak et, etmedikleri fiyatları istiyorlar diye. Şimdi buradan e, devlete bir e, bildiri yapmak istiyorum inşallah alırlarsa. E, özellikle yani fazla uğraşmamaları için bunu da söylemek istiyorum. E, özellikle İç Anadolu için Kayseri, burada buradaki e, müteahhitleri şimdiden not alsınlar. Hiçbir şekilde yurt dışına çıkmalarına da izin vermesinler. Ben kendim Kayseri olduğum için e, yani müteahhitleri de biliyorum. E, yani bizim milletin ne durumda ne durumda olduğunu biliyoruz. Lakin tabii ki yani geldiğimiz yerin e, daha bilgiliyiz. Kaldığımız yerden dolayı e, efendime söyleyeyim. Şimdi yani düşünebiliyor musunuz? E, bir arsa iki sene önce bir milyon T L'ye satılıyordu. Ve bu arsa e, aynı kişi altı ay sonra bir zam kodu, bir sene sonra bir zam kodu ve iki sene sonra şu anda bulunduğu yer altı buçuk milyon T L değerli kardeşlerim. Ee, düşünebiliyor musunuz? Yani bir milyon T L'den altı buçuk milyon T L'ye çıktı. Yani bu kardeşimize bir mesaj attım. Sen dedim normal misin? Yani dedi ki sen dedi benim malımın ortağı mısın? Sümme haşa <laughs> yani. Ya niye ben senin malına ortak olayım ki? Ben sadece yani bu insanların ruh sağlığı normal mi diye düşünüyorum. Yani sen şimdi yüz elli bin, iki yüz bin T L'ye daire mal edeceksin. Ondan sonra kalkacaksın bir buçuk milyon T L'ye daire satmaya çalışacaksın. O daire halbuki ki bir metrekare e, mezarın değeri kadar değeri yok. Şuna inanabilirsiniz. Özellikle Kayseri. Hangi daireye giderseniz gidin. bir milyon, bir buçuk milyon, dört milyon, beş milyon T L'lere daire var. E, rezidanstır. Büyüklerine rezidans diyorlar. İnanın bana bir mezarın ettiği değeri yoktur şu anda. Satın istediğinize hadi. Buradan özellikle e, Kayseri esnafına ve müteahhitlerine sesleniyorum.
Ee, inanın şuna inanabilirsiniz. Ee, o kadar edebimi bozabilirim ki bu, bu söylediğim müteahhitler ve esnaflar için ee, o kadar aş- aşağılık hale gelebilirim ki dersiniz ki ya bu adam ne edepsiz biriymiş. İnanın o kadar var. O yüzden şimdi söylüyorum. Şimdi satın. Türkiye gene böyle midir? Böyledir. Ama ben ben Kayseri olduğum için ben Kayseri hakkında inanın ki çok aşağılık insanlar. Satın şimdi. Bir buçuk milyona sat hadi. Yani o yüzden e, değerli kardeşlerim, ben benim size tavsiyem şu anda hiçbir şeyin hayalini yapmayın. E, bir bir daire peşinde, yani altında kalacağınız bir daire peşinde koşacağınıza mezarınızı gidin hazırlayın, ondan hayırlıdır. Ee, ve şimdi değerli kardeşlerim, e, maalesef belalarda, musibetlerde düşmanın e, gücü yetmediği yerde Allah Celle Celaluhu izin veriyor doğaya. Ee, şimdi bu konuyla alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Osmanlı'da değerli kardeşlerim e, tükürük bekçileri vardı. <clears throat> Tükürük bekçileri e, ellerinde ilaçlarla e, bir yerde tükürük gördüğü zaman o tükürüğü, tükürüğün üstünü kapatırdı kireçle. Kireçle gezerlerdi bu bekçiler Osmanlı zamanında. Edebe bakar mısınız? Neden? Şimdi bir beynamaz tükürüğü olabilir. Mesela o suya karışabilir. Bir damla değil mi? Bir damla necis bir bardak suyu batıramaz mı? Batırır. Bir denizde batırır. Şimdi burada bakteri olabilir. Bir köpek o bakteriyi yalayabilir. Götürür, götürür başka yerde suyunu dökebilir. O su döktüğü suya karışabilir, denize karışabilir. Veyahut bir insan basabilir ayakkabısıyla. Onu götürüp bakteri olan bir tüküre, onu evine götürebilir. Oradan ayakkabısına uzanırken eline değebilir. Bu bu şekilde yayılabilir. Edebe görebiliyor musunuz? Şimdiki Osmanlılardan bahsetmiyorum. Usta Osmanoğlu diye bir bayan hanımefendi var.
Yani kocasının, kocasının namusundan da e, hiç e, sakınmıyor. Çıkıyor erkeklerin karşısına kendini terlettiriyor. Sümme haşa. Böyle Osmanlılardan bahsetmiyoruz. Dünya hevesinde olan Osmanlılardan bahsetmiyoruz. Köşktür, saraydır. Bunların peşinde koşan Osmanlılardan bahsetmiyoruz. O gelecek olacak olan inşallah Selim vardır. Öyle Osmanlı lazım bizlere. Tükürük bekçileri, sokaklara tükürük bekçileri koyacak Osmanlı lazımdır bize. Ve şimdi düşünün ki böyle bir durumdan e, leggings tarzı giyen erkekler, bütün organları, erkek organı meydanda, affedersiniz bir hayvanda olduğu gibi, bir eşekte, bir atta, bir hınzırda affedersiniz, ortalıkta dolaşıyorlar ve hem de beynamaz bir şekilde. Şimdi o zaman düşünebiliyor musunuz yer neden sallanıyor? Düşman sallar, gücü, düşmanın yetmediği, gücünün yetmediği yerde de Allah yetişir ve hesap sorar. O yüzden durum bu, özellikle İç Anadolu Kayseri'nin durumu çok felakettir. Ee, bu müteahhitler, özellikle Kayseri'nin zenginleri, e, kendilerine ikişer üçer eş yapmışlardır. Ayrı ayrı daire tutmuşlardır. Bunların ahmak kadınları da kendilerini bir adam yerine koyarlar. Ee, özel Kayseri'nin zenginleri özel bir site yapmıştır. üç dört apartmanlık. Burada maalesef üniversiteye gidip harçlığı olmayan bayanlara, bayanlarla ilişkilerdir, zinadır, partidir, diskodur, zevki yaşamaktadır. E siz sanıyor musunuz ki <laughs> bunun böyle gideceğine? Bu böyle gitmez. Şimdi bir tane Ağaoğlu diye bir e, biri var değil mi? İstanbul'un neredeyse yüzde beşini inşa etmiş birisi. Bu adam e, açık bir şekilde, net bir şekilde yaptığını söyledi. Düşünebiliyor musunuz? doksan dokuz depreminde ne anlama geliyor? O zaman bu adam katil. Bu adamın binası yıkıldıysa o zaman bu insan insan katletti.
Türkiye'mizde şu anda e, açık ve net bir şekilde kendini ifade etmiş bir katil dolaşıyor ve son zamanlarda bu yani bu süre zarfında, bir sene süre zarfı içinde açık ve net bir şekilde yaptık ettik demiştir ve hala normalde bakın idam olsaydı asılması gereken bu Ağaoğlu gününü gün etmeye devam ediyor. Böyle bir devletteyiz maalesef. Böyle bir devletteyiz maalesef. <clears throat> Kardeşlerim, maalesef o maketi çok arayacaksınız. Arayacağız. O makenin, o maketin değerini e, tavşan yamaca geçti. Geçti tavşan yamaca çoktan geçti. E, maalesef işte keşke düşmanla kalsa olay. Gördüğünüz gibi patlaklık e, üç yüz kilometre e, çapında bir yerde e, değil mi düşman? Tabii ki buna Allah Celle Celaluhu izin veriyor azdığımız için, hak etmediğimiz için ve bunun da devamını geleceğini düşünüyorum. Neden? Bu azgınlıktan dolayı. Yani aslında ben başı İstanbul çekeceğini düşünüyordum ama orada bir manevi durum oldu Allahu alem diye tersine başladı olay. Ee, yani başı çeken edepsizlikte, ahlaksızlıkta, zinada, fuhuşta, fırsatçılıkta en başı çeken şehirlerden en başta gelen e, maalesef Kayseri, e, İstanbul, e, İzmir. Bunların da zamanı gelecek Allahu alem. Bunların da zamanı gelecek. O yüzden değerli kardeşlerim, e, ne olursa olsun, e, kim ne müjdesi verirse versin, e, kim neyin derdinde olursa olsun, e, e, hiçbir şeyin dünya, dünyalıksa anlamı yoktur, faydası yoktur. Bizim yapmamız gereken Allah Celle Celaluhu'na güzel kul olmaktır. E, bu da ucuz değildir, basit de değildir. O yüzden değerli kardeşlerim, e, yani e, bizim e, akıllı olmamız lazımdır. O yüzden e, burada dediğim gibi yani özellikle e, Kayseri Yani adam, düşünebiliyor musunuz? Bir pazar yerini, bu devletinmiş. Bakın devletin pazar yeri bu. Bu adam almış orayı bir arsa daha fazladan yapayım diye. Yani hangi çakallığı yaptıysa, hangi taklayı yaptıysa, yani kimi nasıl gördüyse bir daire mi verdi, iki daire mi verdi? Ee, Sayın Özhaseki var ya, Kayseri'nin mafyası. Ee, biz biz görüştük o maket olayında. Bu ölen insanların hepsinin vebali var Sayın Özhaseki. Sofuoğlu, oğlun Formül bir yarışması olacak öyle mi? Bak onca ağladım, sızladım, hiçbir sesiniz çıkmadı. Bak görüyorsun değil mi? Binlerce çocuk öldü. Senin çocuğun şimdi Formül bir yarışması olur inşallah. Keşke böyle kalsa. Keşke böyle kalsa. Sayın Sofuoğlu, Sayın e, Özhaseki, efendime söyleyeyim, e, özel kalemler, AK Parti sözcüsü, değil mi? O külliyedeki e, hüngür hüngür ağladık. Bu ümmet için ağladık değerli kardeşlerim. Ama her zaman söylüyoruz, damat olma şansımız yok. Ee, bu bazen böyle <laughs> efkarlanıyoruz. Hakkınızı helal edin. Ama bunlar gerçektir. Ve e, ne dedik? En az e, bir sene yetecek erzağımıza dikkat edelim değerli kardeşlerim. Yani düzenimizi bozmadan zekatımızı, sadakamızı, ibadetlerimizi geri geride bırakmadan, ihmal etmeden ve özellikle su meselesi. Bakın bir anda bütün sular çekilebilir. Çok muazzam bir şekilde dünyada hiçbir tatlı su kalmayabilir. Bu günlük bir anda gidebilir. O yüzden değerli kardeşlerim, erzak, su, yani taş devrinde şimdi gazın olmadığını düşün, arabanın benzinin olmadığını düşün. O zaman da neler lazım olabilir?
Kibrit, mum, bunu senelerdir söylüyoruz. Bunları inşallah tedbir olaraktan alalım ve yine söylüyoruz. Görüyorsunuz ki e, millet tüm fırsatçılık, e, fırsatçılığı bir meslek haline getirmiş. Ama e, işte bilmezler ki yerin zikri var, taşın zikri var, demirin zikri var. Onlar sanıyor ki biz gizli bir şekilde yaparız, satarız, keyfimizi, günümüzü gün ederiz, bal kaymak olur diyorlar. Ama onların, onlar şikayetçidir. Onlar, onlar Allah Celle Celaluhu'na şikayet ediyorlar. O yüzden değerli kardeşlerim, biz şunu düşünmeyelim ki e, biz bu dünyaya boşuna geldik. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değildir. E, yani Evliyaullah boşuna e, yirmi dört saatini abdestli geçirmemiştir. Çünkü e, bilir ki bastığı toprak zikir halindedir. Evliyaullahlar toprağa kesinlikle bir adım bile abdestsiz basmazlar. Neden? Bastığı yer Allah der. Bastığı yer zikrullah der. Bastığı yer hay der. O yüzden değerli kardeşlerim, tükürmez Evliyaullah. İşte edebi bildiği için, onun, onun ne hükmü ol, ol, olduğunu bildiği için. Biz anca İslamiyet'i hak ettiği şekilde yaşarsak kazanırız. Yani isteyen kazanır, isteyen kaybeder. Bu insanın elindedir. Allah Celle Celaluhu boşuna cennet ve cehennem yaratmamıştır. O yüzden değerli kardeşlerim, cennet çok güzeldir. O yüzden Rabbim Celle Celaluhu e, e, bizleri girmeyi nasip etsin ve Cemalullah'ı görmeyi nasip etsin inşallah. Amacımız e, sadece Cemalullah'tır. Ne cennettir, e, ne içindeki güzelliklerdir. Bizim amacımız Cemalullah'tır inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.